Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte <laughs> kötü çocuk iyi kız videosu çekeceğiz.
Lele.
O zaman başlayalım.
Bu arada benim ödevimde Zeze teyze diye bir tane isim var. Zeze.
Zeze teyze. It's to come Toca Life. Kötü çocuğun adı Cesur, iyi kızın adı Aylin. Aylin. Haber. Kardeşim akşam oldu, hadi artık uyuyalım.
Sus. Ben seni dinlemiyorum.
Kardeşim bugün ben yüksekteki yatakta uyuyabilir miyim?
Tamam, uyu.
Tamam. Dur abi kardeşim senin abi dur senin yatağını açayım.
Ben açabilirim. Sen niye karışıyorsun?
Tamam.
Ne karışıyorsun?
Tamam abi.
Sabah olmaya başlar.
Ah sabah oldu.
Gel hadi alışverişe, hadi boş ver tabii.
Abi kahvaltıda ne yersin?
Bir şey yemeyeceğim hadi.
Abi dur ya, kahvaltı yapayım.
Alışverişe alış.
Çok acıktım ben.
Sen yap istersen, ben yapmıyorum çünkü çok salaksın.
Neden ki abi, niye böyle davranıyorsun?
Tofu peyniri de kim aldı?
Ben aldım abi.
En sevmediğim peynirden niye alıyorsun?
Abi bir dakika.
En sevmediğim peynirden niye alıyorsun?
Abi. Özür dilerim abi. Abi sen çok kötü davranıyorsun bana.
Davranırım.
Neden?
İstersen davranırım.
Tamam.
Bana da bir daha soru sor.
Tamam. Bak abi burada yepyeni eşyalar var.
Onlar sadece benim.
Bak ütü aldım. Bak sana.
Ne, ütü ne alaka? Ütü ne alaka?
Kıyafetlerini ütülerim.
Niye benim yatağıma koyuyorsun?
Şey abi masaya koyacağım.
Niye koyuyorsun?
Koyabilmez mi? Bak abi bunu sana aldım.
O benim.
Kötü bu benim. Ama ben bunu giymiyorum ki. Bu pembe değil ki.
Ha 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 ha, yanlış aldı.
Bir şey olmaz.
Ha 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 ha.
Ben bunu giyerim ama çok güzel.
Ha ha ha. Yanlış aldı.
Abi gülme artık ya. Sen ne biçim?
Ha.
Özür dilerim abi sana saygısız davrandığım için. Abi ben bugün bunu giyebilir miyim?
Ya ben sana karışmıyorum.
Tamam.
Niye bana soru soruyorsun?
Sen giyinmeyecek misin?
Giyineceğim. Benim hiç üstüm yok mu?
Var abi bak bu bordo takımını giy bence.
Burada takımlı. Güzelmiş ama bence ben bunu giyeyim bunu.
Oldu abi. Tamam.
O biraz bana büyük geldi üstümü sadece. Sadece pijamam görünmüyor.
Giydim.
Pijamam görünmüyor.
Tamam abi gidelim. Abi mangal.
Hadi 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 hadi.
Abi niye arkadaşlarınla yine parti mi yaptın akşam?
Evet evet hadi.
Ya of abi ya. Evi yakacaksın.
Seni çağırmadım. Seni çağırmadım.
Of ya.
Çünkü sen gıcıksın. Ben bir sürü yiyecek alacağım.
Ben tatlı alacağım. Abi pembe tatlı alacağım ben.
Hı. Aa bak benim yemek poşetim var. Senin yok.
Keşke benimki de olsa. Bir şey olmaz. Pembe tatlı, pembe tatlı.
Ne alsam, ne alsam, ne alsam.
Çok güzel. Vay bu da çok güzel.
Ha, severim bunu.
Abi iğrenç kahveyi mi içeceksin? Ay mavi sevmiyorum. Abi.
Ne?
Ya bunun parasını öde.
Ben ödemiyorum. Sen ödeyeceksin.
Ama neden ki? Sen benim abimsin, sen ödemelisin.
Çok pahalı olsa ödemem.
Yok yok, pahalı değil. Sadece 5 bin.
5000.
Yok, 5 dolar.
5 dolar tamam. Abi alın.
Teşekkürler evladım.
Bu kadın da biraz yaşlı yaşlı salak ya.
Abi ona kötü davranma. Çok iyi bir kadın.
Tamam tamam hadi hadi. Hadi ben başka ne alsam başka?
Abi dur, ben burada oturayım.
En sevdiğim yiyecekleri alacağım.
Ne pizza? Ay pizzadan nefret ederim.
Gidelim bir hamburger.
Ay abi onlar sağlıksız.
Burger.
Gerçi benimkiler de sağlıksız.
Tavuğu. Acılı hem de severim acı.
Acı. Abi. Sen bana şaka yapacağım. Abi ben de o yemekten yiyeceğim.
Tamam zaten sana bu salak yemeği aldım zaten ben yemiyorum ki.
Tamam.
Ay pardon yanlış yere oturdum. Ha ben niye pardon diyorum.
Abi diyebilirsin.
Çık. Ya bir koymayı bilmiyorsun yemek ya.
Abi ama bu senin yemeğin. Ketçap dökeyim mi?
Dök dök.
Abi bu ketçap değil mi?
Ne?
Bu ketçap değil mi?
Evet evet ketçap.
Tamam. Yiyebilir miyim?
Sana çok iyi bir şaka yapacağım. Ye.
Güzelmiş. Abi ne oluyor?
Ha ha ha. Sana şaka yaptım.
Su. Bu da çok acı bir su. Neden böyle yaptın ya?
Çünkü sen kötüsün.
Abi ben kötü değilim ki, çok iyiyim ben. Hadi abi sen de yemeklerini ye, eve gidelim.
Tamam.
Tatlılarımı yiyeyim ben de. Tiyatroya gidelim mi abi?
Ama salakça orası ya. Hiçbir şey yok.
Tamam.
Sen de yiyeceklerini bitir hadi gidelim. Pizzam kalmış.
<coughs> Abi çok hastayım ya bu aralar.
Pizzam kalmış. Hasta mısın? Ha ha.
Eve doktor çağırsana.
Oh oh oh. Tamam çağırırım.
Tamam. Hadi gidelim abi. Dur abi çantamı alayım. Hadi gidelim. Aradan günler geçmişti. İyi kız kötüleşmeye başlamıştı. Kötü erkek de iyileşmeye. Abi. Abi.
Ne?
Sen artık abi demeyeceğim.
Ne oldu?
Ben bu yatakta yatacağım.
Ama orası benim yatağım.
İyi, şu bebeklere bak.
Orası benim yatağım.
Boş yapma, burası benim.
Neyse ben üstümü değiştireyim. Orası benim yatağım ama.
Hayır benim.
Hayır benim.
Hayır benim.
Ya ama ya. Neyse tamam. Üst yatak çok eğlenceli. Aa, tulumum buradaymış. Ben de tulumumu arıyordum ya. Dur tulumumu giyeyim şöyle. Heh, tamam. Hava da sıcaktır zaten. Karton, karton, karton. Karton kedi. Çok üşümüştüm.
Of. Uyanayım artık ya.
Çok üşüdüm.
İyi, şuradaki çiçeklere bak ya. Kimse de sulamıyor. Günahlar ya. Sanki üzüldüm biraz. Neyse.
Hediye ediyordun bana.
Abi. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ya bir şey olmadı. Ben tek başıma alışverişe gideceğim.
Bir örtüyü versene evin su içi.
Anne dur anne.
Kim gelecek? Seni çağıracağım.
Evet. Şurada bir yerlerde. Abi buraları dağıtayım mı?
Ya ama dağıtma lütfen.
Abi ben gideceğim markete tek başıma. Sen de buraları toplarsın.
Geliyorum bak. Tamam.
Abi bak yakında okulun başlıyor. Tamam mı? Ben okula gitmeyeceğim. Bunu da anla.
Öğretmenin
Bana çanta alman lazım. Bir sürü şey alman lazım. Alacak mısın onları?
Tamam alacağım. Sen bir git markete.
Ya abi benim kalemim vardı buralarda. Kalemimi bulamıyorum.
Tamam ben sana alırım.
Hayır alamazsın. Bulamazsın kalem.
Alırım. Ben sana alırım.
Birlikte çıkarız onlara. Ben kuaföre gideceğim.
Tamam. Kuaföre gidiyoruz.
Evet. Kuaföre geldik abi.
Hadi gel.
Tamam abi. Abi sen git biraz arkadaşınla konuş, ben bir şeyler yaptırırım.
Ya bir şey söyleyeceğim ya. Burada çok az saç var.
Yok hayır, sana yaparım ben.
Yani bu saç renkleri ücretsiz midir?
Yok ücretsiz değil, yapayım mı? Bu renk çok...
Kaç lira?
Ay çok yakışmadı sana bu. Bu yakıştı.
Bence altın rengi.
Aynen yap yap, altın yap.
Altın zamanı.
Altın tam 3 dolar.
Ha, tamam vardır veririm.
Evet. Sen çık buradan. Sıra bende. Bakalım neler varmış. Of bunlar çok bebeksi. Hepsi bebek saçları. Bir şey vardı. Çok güzel. Evet işte bu çok mükemmel bir saç. Abi bak.
Saçını niye öyle kötü yaptırdın? Hemen değiştir onu.
Hayır değiştirmem.
Değiştireceksin hemen.
Asla.
Hemen değiştireceksin.
Asla.
Hemen.
Asla.
Bak seni öyle görmeyeyim hemen.
Asla.
Hemen.
Asla.
Hemen.
Asla.
Hemen.
Asla.
Hemen hemen hemen.
Hayır.
Hayır da kabul etmiyorum bir şey hemen. O suyu bizim değil. Ücretliydi bu arada.
Senin saçına da sıkayım.
Parasını sen ödüyorsun.
Hayır.
Sen ödüyorsun. Ben karışmıyorum. Abla şu kadına, şu çocuğa öder misiniz parayı?
Oo, kaçıyorum.
Kaçtı ya, kaçtı.
Efendim parayı ödeyin lütfen.
Tamam ya. Alın. 3 dolar.
Teşekkürler. Ha ha.
Oh para.